Herkese merhaba, ben Cansu Dengey, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bütün sivilce geçmişimden bahsedeceğim videomda. 15 yaşından beri yaşadığım sivilce problemleri, doktor serüvenlerim, kullandığım drugstore ürünleri, dermokozmetikler, tüm maceralarımın hepsini anlatacağım. Umarım videomu beğenirsiniz. Hadi videoya geçelim. Öncelikle sizi biraz geçmişe götüreceğim. Çünkü benim sivilce problemim 15 yaş civarı itibariyle başladı. Daha çok çene ve alt çene, yanakların alt kısmında iltihaplı sivilceler şeklindeydi. Ve o zamanlar tabii ki ben 15 yaşında bir insan olarak çok normal bir şekilde drugstore'a koştum. Hani alabileceğim en efektif, en ucuz ürünlerle bu problemi çözmeye çalıştım. Ama tabii ki fayda etmedi. Çünkü drugstore ürünleri genelde çok geniş kitlelere hitap ettiği için genelde sizin spesifik cilt probleminize hitap etmiyor olabiliyor. O yüzden ben özellikle ağır akne problemi çeken insanların mutlaka ve mutlaka bir doktora görmesini tavsiye ediyorum. Ve sonrasında işin doktor fazı başladı. Birkaç tane doktora gittim aslında ama sonuç hep hüsran oldu. Çünkü çok kısa süreli çözümler sundular bana. Ve gerçekten bir süre sivilcelerim tamamen geçti sandım. Ama sonrasında hemen tekrar pörtledi hepsi. Genelde tedavide şöyle oluyordu. Bir antibiyotik kullanımı yanında işte gece sürülen bir krem, gündüz için bir krem gibi. Ama dediğim gibi hep çok kısa süreli çözümler oldu ve bu da fayda etmedi aslında. Sonrasında da işin bu sefer dermokozmetik kısmına geçtim. İlk sefer Vichy kullandım ve Vichy gerçekten benim hani bana bu kadar kötü gelen bir ürün olmamıştı aslında daha önce. Yani size nasıl bilmiyorum ya da yorumlarınızı yazabilirsiniz. Ama Vichy benim inanılmaz bir şekilde yüzümün sivilce kusmasına neden oldu. Hani bazı ilaçların, bazı kremlerin tedavi tarzı bu oluyor. İlk önce kusturuyor yüzdeki bütün sivilceyi. Sonrasında aslında tedavi ediyor ama hani Vichy bende bir türlü o etkiyi yaratmadı ve bayağı bir sivilcelendirildiğiyle kaldı. Sonrasında La Roche'un Effaclar serisiydi sanırım. Effaclar serisine geçtim. Bu seride var olan sivilceyi görünürlüğünü azaltmadı, tedavi etmedi ama bütün yeni sivilcelerin çıkmasını durdurdu. Aslında bu bir bakıma faydalı bir üründü benim için. Yani fiyat fayda performansı bakımından Effaclar serisini kesinlikle tavsiye edebilirim. Hatta Effaclar serisinin nemlendiricisi de çok iyi diye hatırlıyorum. Şu an kullanmıyorum ama bunu hatırlıyorum. Dermokozmetik ürünlerden sonra da baktım ki artık problemimi hani bu tarz ürünlerle çözemiyorum. Bir doktora daha gideyim dedim ve bu doktora tavsiye üzerine gittim. İsmi Asiye Nesrin Aksoylar ve Acıbadem'in Bağdat Caddesi Polikliniğinde çalışıyor. Kesinlikle ve kesinlikle reklam değil. Hani size sonuna kadar tavsiye ederim Asiye Hanım'ı. Çünkü hani benim bütün problemimi çözdüğü için gerçekten ne kadar çok kişiye ulaşırsam o kadar iyi hissederim kendimi. Ve onun verdiği, yani onun şöyle bir tarzı var. Ürünleri eczanede karıştırıyor. Yani bir tonik hazırlıyor size ve bir krem hazırlıyor. Bunları akşam yatmadan ve sabah uyandığınızda sadece toniği uyguluyorsunuz. Akşam yatmadan da önce toniği, üzerine onun hazırladığı kremi uyguluyorsunuz. Ve gerçekten ben birkaç ayda hiçbir sivilcem kalmamıştı.
Asiye Hanım'a gittikten sonra da yani biz zaten yaklaşık onun ürünlerini ben bir yıl civarı kullandım ve tamamen sivilce problemimi çözdüm. Artık sivilcem bile çıkmıyordu. Ve sonrasında hani artık ilaç kullanımını bırakayım diye yine tekrar bir dermokozmetik ürün arayışına girdim ve gerçekten gece gündüz araştırdım bu konuyu ve en iyi bu konudaki ürünlerin Murad'ın ürünleri olduğunu düşünüyorum. Dr. Murad. Şöyle göstereyim. Bunların hepsini şimdi tek tek anlatacağım. Bir de bu konuyla ilgili ikinci bir gizli kahramanım var. O da Clarisonic'in Mia 2 isimli ürünü. Ben bunun sivilceli ciltler için olan başlığını kullanıyorum. Ve çok memnunum gerçekten. Siz hani bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Piyasada birçok farklı yüz yıkama fırçası var aslında. Sadece hani ürünün daha kolay cildin içine geçmesini ve daha derin bir temizlik yapılmasını sağlıyor özetle. Bu arada Clarisonic'le ilgili bir şey daha söylemek isterim ki ben bunu sabah akşam kullanmıyorum cildime. Çünkü benim cildim biraz hassas bir cilt olduğu için günde 2 kere kullanınca birazcık sanki hassasiyet yaratıyormuş gibi geliyor cildimde. O yüzden bunu 2 günde bir akşamları ya da atıyorum her gün kullanacaksam yine sadece akşam, ama mesela peelingimi yaptıysam üzerine kullanmıyorum bunu. Clarifying Cleanser ile ilgili söylemek istediğim şey aslında bu ürünün çıkış tarafı da şu: %99 oranla yüzünüzdeki tüm bakteriyi öldürdüğünü söylüyor ki gerçekten de ben hani ekstrem bir şey yapmadıysam, yani çok yağlı yiyecekler yemediysem ya da regl dönemi öncesinde değilsem gerçekten sivilce çıkarmıyorum. Bu ürünü de dediğim gibi her gün kullanıyorum. Sabahları özellikle elimle sürüyorum sadece bir hassasiyet yaratmasın diye, ama akşamları Clarisonic'le kullanıyorum. Sonrasında hemen üstüne Skin Perfecting Lotion var. Bunu hemen nemlendirici olarak yüzüme sürüyorum ve üstüne göz kremimi sürüyorum. Bahsetmek istediğim diğer bir ürün de bu Oil Control Mattifier SPF 15. Bu da hem güneş koruması sağlıyor hem de yüzünüzü matlaştırıyor. Yani bunu şöyle şu zamanlarda kullanıyorum. Bazen yüzümün altına mesela baz sürmek istemiyorum. Çünkü atıyorum BB cream kullanıyor oluyorum ya da yüzümde ağır bir şey olsun, gözeneklerim tıkansın istemiyorum. O zaman bu Oil Control Mattifier kullanıyorum ve o zaman cildim gerçekten gün içinde yağlanması bayağı bir azalıyor. Evet, bir de bahsetmek istediğim Exfoliating Blemish Treatment Gel var. Bu da sadece akşamları sürülüyor. Nemlendirici diyorum. Yıkama jelini sürdükten hemen sonra üstüne bu exfoliating jeli sürüyorsunuz. Bu da aslında küçük küçük bir soyduruyor cildinizi. O da yeni sivilce çıkmasını engelliyor aslında. Böyle aslında bahsetmek istediğim bir de yan ürünler var. Blemish Spot Treatment, şu minicik şey. Sadece sivilcem olduğunda üzerine bir tane koyup gün içinde de birkaç kere uygulayabiliyorum eğer büyük bir sivilce ise. O da hızlıca kurutup orayı küçültüyor. Mesela şuranda bir tane sivilce var. Ama onu fondötenle kapattım. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Bunu günde 3 kere üstüne sürüyorum.
Bir de Clarifying Mask var. Bu da yine bu benim haftada 2 kere uyguladığım bir maske aslında. Güzel bir kil maskesi. Böyle sürüp yaklaşık 20 dakika falan bekliyorum ve ondan sonrasında hafif ılık bir suyla yıkıyorum yüzümü ve gerçekten kullandıktan sonra cildim inanılmaz pürüzsüz ve yumuşak oluyor. Akşamleyin de üzerine muhtemelen böyle bir serum sürüp yatıyorum ki o bütün cilde iyice işlesin diye. Ve eğer maske yapıyorsam sonrasında az önce bahsettiğim bu Exfoliating Blemish Jel'i kullanmıyorum. Çünkü o zaten yüzü yeterince soydurmuş oluyor. O yüzden onu tercih etmiyorum. Bu Murad'ın sivilce serisinden değil de Age Reform serisinden olan bir Exfoliating Cleanser isimli ürünü. Yani sizin yüzünüzü yine soydurucu bir efekti var ve bir peeling. Bunu sadece banyo esnasında yapıyorum. 2 günde bir uyguluyorum yüzüme ve sonrasında hemen kil maskemi uyguluyorum. O zaman gerçekten çok yumuşak bir sonuçla karşılaşıyorum cildimde. Aslında bu ürünlerin hepsi Murad'ın bir tane kitinde mevcut ve yaklaşık 140 lira diye hatırlıyorum. Çok küçük boyları çünkü bunlar ürünün. Benim bu sefer bu 140 liralık versiyonu alma sebebim aslında şu iki ürünü daha hani atıyorum bir sivilcem çıktığında hemen üstüne kapatayım. Bir de sivilcem atıyorum çıkmaya meyilliyse gece yatmadan bunu süreyim diye aldım. Çünkü bunları çok sık kullanmıyorum. Genelde günlük rutinimde bu ikisini kullanıyorum. Bunlar bitince tekrar büyük boylarını alacağım. Evet, benim sivilce serüvenim aslında bu kadardı. Yani çok çok uzun senelerdir savaşıyorum gerçekten sivilceyle ama artık sonunda kendi rutinimi oluşturdum ve bu konuda çok başka ürün kullanmayı düşünmüyorum aslında. Çünkü gerçekten çok memnunum Murad'ın ürünlerinden. Ama bunun dışında bir yandan da sizin yeme içmenize dikkat etmeniz gerekiyor. Şekerli ve asitli gıdalardan uzak durmanız gerekiyor. Abur cubur pek fazla yememeniz gerekiyor. Zaten çok zararlı şeyler. O yüzden onları minimuma indirdiğinizde de sivilcelerinizin azalacağını göreceksiniz. Ama en başta dediğim gibi mutlaka ve mutlaka ağır sivilce problemi çekiyorsanız kesinlikle bir doktora görmenizi tavsiye ederim. Umarım bütün bu videoda söylediklerim sizin için faydalı olur. Gerçekten sivilce problemi yaşamanın ne kadar zor bir şey olduğunu ve ne kadar sizi mutsuz ettiğini çok iyi anlıyorum. O yüzden konuyla ilgili yorumlarınızı bana aşağıda belirtebilirsiniz. Ben oradan seve seve cevaplarım. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.